Acırım sevda sözcüklerinin kıt oluşuna. O nedenle bana hep bir cümle gerekli. Hiçbir şey göremem damarlarımdan başka ve söz insanlık dışı görünür bana. Buğdayı yaralayan bir tırpan gibi. Kuşkulandırır beni sevda sözcüklerinin kıtlığı ve aşkın sözcüklerle dile getirilmesi. Ben sokak sokak dolaşan bir dilenciyim. Hiç kimse şarkımı dinlemez benim. İşitmez sevdanın kısır sözcüklerini. Hep aynı sözcüklerin kısırlığıdır işte birbirine eş kılan sevgilileri. Onlardan da çok şiirleri elbette. Yüzün pembeleşmesi seviyorum deyince. Söyleyin nasıl, nasıl yetinmeli, ne yapmalı sevda sözcükleri bu kadar kıtken, karın iskambil kağıtlarını bulutların, bir oyun cennet ya da cehennem denen, yaşamak ya da ölmek farklı şeyler değilken, sözcükler ta kendisi katledilmiş kuşları.